Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kanatlı Dünyam Fuat kanalına. Arkadaşlar şöyle bıldırcınlarımıza bir bakalım. Bunlar civcivli, büyüdüler, anaç oldular. Hazırlar şu an elhamdülillah. Burada da bir kat var. Bunlar bir tık ufak var. Bunlar dişi. Bir de burada var. Çok şükür durumları iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar sepetimi aldım. 4 tane posta yavrum büyümüştü. Biri kapının ağzında beni bekliyor. Bunları artık yukarı çıkaracağım. Bir sürprizim daha var. Onlara da hepsini detaylı göstereceğim inşallah. İçeri geçip devam edelim. Evet arkadaşlar, şu delikanlıları almaya geldik. 4 tane delikanlılarımız büyüdü böyle. Bunlar da kümeye nasip olursa uçmaya hazır olacaklar. Bir, ikincisi bu. Bu bir tık zayıf arkadaşlar ama yem yemeyi biliyor. Yukarıda daha iyi olur. Burası kalabalık. Üçüncüsü delikanlı burada. Mavi bu da arkadaşlar. Bu da mavi. 3. 3 tane. Dördüncüsü neredeydi? Dördüncü vatandaş aranıyor. Nerede? Dördüncü vatandaş aranıyor. Arkadaşlar bura posta doldu. Dördüncü vatandaş da bu arkadaşlar. Bunlar nasip olursa yukarı uçuma çıkıyor arkadaşlar. Hazır. Biri bir zayıf, bir tık koyu olan. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz bir takım, iki takım. Burayı hep sattık arkadaşlar. Baskalar. Daha da satıyoruz. Burayı posta damızlık kümesi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Buradan bir 20-30 tane sattık arkadaşlar. Yerine postalar geldi. Şunlar damızlıklarımız. Güzel kuşlar arkadaşlar. Burada bir abimiz var. Ondan bir 8 takım aldık. Attık buraya. İnşallah bunların da yavrularını bunun gibi alıp yukarı çıkarmaya nasip olur inşallah Rabbim. Görüyorsun mesela şu çakmaklı muazzam. Size şöyle güneş geliyor. Şöyle göstereyim. Bu güzel. Şu çakmaklı güzel. Arkamda da var arkadaşlar. Şu güneş geliyor ama şu güzel. Bakın bir takım da bu var. Çakmaklıyla mavi.
Yani yavaş yavaş postacı oluyoruz Allah'ın izniyle. Bakalım bunlara da üretmeye Rabbim nasip eder. Bu da genç yavrumuz orada uçmuş. Uçmasaydı ben bunu buraya çıkaracaktım ama maalesef durmaz o arkadaşlar. Bakalım. Mevlam nasip edecek mi? Bunların da yavrularını alıp yukarıda uçurmaya. Şimdi ben bu vatandaşları alayım. Yukarı götüreyim. Yukarıda tekrar devam edelim Allah'ın izniyle. Yukarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik. Postalarımız da dışarıdaydı. Uçmaya başlamışlar. Ben de fırsattan istifade sizlere bir görsel göstereyim dedim. Şunlar bir tüyünü dizse sizin canınızı okuyacağım da fazla sıkıştıramıyorum. Piş, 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 piş. Yoksa öttüreceğim sizi inşallah. Bugün yine rüzgar var arkadaşlar. İstanbul'da 3-4 gündür serinledi burası ama iyi de rüzgar var arkadaşlar. Gel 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 gel. İndiler. Hoppala, hoş geldiniz. Kuşlarımızın son durumuna bakalım. Bu Arap postamız şeşk olmaya başlamış arkadaşlar. Kafası beyaz, babasının benek benek. Bu da benzemeye başlamış. Diğerleri son iki fekinde var, üç fekinde var. Hepsi tüyünü dizmeye devam ediyor. Kartlar da tüye girdi zaten. Hepsi tüydü. Kuşlarımız da geldi. Son kez inceleyelim arkadaşlar. 4 tane. Şu yavru kümesini alacağız inşallah. Orayı da bugün sattık. Bir 15-20 tane de orada azalttık arkadaşlar. Yani orada Mardin'imiz kaldı. Alıştırmak üzere yavru postalarımız kaldı inşallah. Bunları da Mevlam uçurup bunlara kümeye katmaya nasip eyler inşallah. Orada da var zaten 2-3 tane yavrumuz. Mesela şu kapı ağzında çakmaklı var. Kapının ağzında. Onları da kümeye katacağız inşallah. Küme 60, 70'i, 80'i ne nasip olursa onu bulacak inşallah.
Postalarımız da acıkmış. Bugün kuş pazarındaydım. Halkalı kuşları satmaya gittik. Orada bir kardeşimizle de tanıştık. YouTube'a video çekiyordu. Halkalı Kuş Pazarı diye yazdığımı çıkacak inşallah. O kardeşimize de buradan selam olsun. Emeği zayi olmasın. Gitmek isteyen, oraya da abone olmak isteyen kardeşlerime de tavsiye ederim. Onun dışında bir eksiğimiz yok çok şükür. Hayırlı olsun yeni mekanınız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla inşallah. Mevlam tüm hayvansevenlere hayvanlarını korusun inşallah. Şu dönem sıkıntılı dönem geçiyor. Tüy zamanı, mevsim geçişi. O yüzden sıkıntılı, problemli. Çok dikkat edelim inşallah. Kalın sağlıcakla. Gel gel.